Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sunumuyla harika duran kırmızı biber yatağında karışık kızartma tarifim var. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle yağımın altını açtım. Küçük küçük küp küp doğramış olduğum kabak, patlıcan, patatesimi sıra sıra kızartmaya başlıyorum. Ben kırmızı biberlerimi fırında közledim. Bu şekilde oldu. Siz isterseniz kızartabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve kızartmamı şimdi içlerine dolduracağım. Kızartmamın sosu için iki yemek kaşığı sıvı yağımı tavama aldım ve bir yemek kaşığı da salça ekleyip kavurmaya başlıyorum. Ve içerisine doğramış olduğum iki adet domatesimi ekliyorum. Sosum hazır. Kıvamı da bu şekilde. Ben baharatlarımı sosumun içerisine atıyorum. Tuz ve pul biber kullanıyorum. Birer çay kaşığı. Kırmızı biber yatağında kızartma tarifimiz hazır. Ben servis esnasında yoğurt dökmeyi tercih ettim. Siz de dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.